İki kişi alalım isterseniz. Pardon.
Zeki gel. Gel.
Şeyler var, camlar da bak.
Her taraf şey.
Bugün gerçekten sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte yapmayı düşündüğümüz projelerimizden bir tanesini daha uyguluyoruz. Belediyemizle birlikte federasyon olarak hep beraber çevre temizliği yapacağız. Zaten e, federasyonumuzun en önemli yedi çalışma alanlarından bir tanesi de temiz ve yaşanabilir bir çevre.
Her yılın Eylül ayının üçüncü cumartesi gerçekleştiriyor, gerçekleştiriyoruz. Burada toplanmamızdaki amacımız farkındalık yaratmak. E, temiz çevre, temiz dünya için e, bir noktadan harekete geçip e, Türkiye genelinde ve dünyada yüz doksan iki ülkede harekete geçen bir sosyal eylem programındayız. Belediyenin bize verdiği desteklerden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Her alanda, her anda yanımızdalar. Projenin içeriği aslında dört kategoriden oluşuyor. Ee, sahiller, nehirler, caddeler, sokaklar, sanayi bölgeleri ve ormanlık alanlar.
Dünya Temizlik Günü etkinliği kapsamında Yeşil Rotary Kulübü olarak bölgemizin de görevlendirmesiyle bugün Osmangazi Belediyesi'nin işbirliğiyle Uludağ yolunda bir temizlik etkinliği düzenledik. Amacımız halkımızda ve çevremizde farkındalık yaratmak. En azından insanlarımıza çöp atmamanın gerektiğini anlatmaya çalışacağız bugünkü etkinliğimizde.
Ee, Uluslararası Rotary'nin yedi ilkesinden bir tanesi de e, çevre e, temizliğidir. E, Osmangazi Belediyesi ile beraber e, Uludağ'da bir temizlik e, Yapmayı e, düşündük.
Bugün Osmangazi Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü çalışanlar arkadaşlarımız artı Rotary kulüpleriyle birlikte İnkaya mahallemizde temizlik çalışması yaptık. Amacımız şu, burada kirletmeden temizlik e, alışkanlığını kazandıralım. E, gerek Temizlik İşleri Müdürlüğümüz çalışanlarımıza, gerek e, Rotary Kulübü üyelerimize teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık. Teşekkür ederim.